Yaz tatilinin başlamasıyla birlikte Ege sahilleri hareketlenmeye başladı. Doğal güzellikleri, tarihi dokusu ve masmavi deniziyle her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayan Ege bölgesinde bu yazın en çok tercih edilen şehirleri belli oldu. TÜRSAB verileri ve online rezervasyon platformlarının analizlerine göre İzmir, Muğla ve Aydın, Ege'nin en gözde tatil merkezleri olarak öne çıktı. İzmir, özellikle gençlerin ve sosyal medya fenomenlerinin en çok tercih ettiği şehirlerin başında geliyor. Çeşme'nin lüks beach club'ları, Alaçatı'nın taş evleri ve daracık sokaklarındaki butik oteller yaz boyunca neredeyse dolup taşıyor. İzmir'in Seferihisar ve Urla gibi sakin rotaları da huzur arayanların gözdesi. Muğla, Bodrum, Marmaris, Fethiye. Muğla, Ege'nin en çok ziyaret edilen şehirleri listesinden asla düşmüyor. Bodrum'da gece hayatı, Fethiye'de doğa ve ekstrem sporlar, Marmaris'te ise aile tatilleri için uygun tesisler bulunuyor. Muğla'nın koyları ve turkuaz rengi denizi bu yazda tatilcilerin vazgeçilmezi oldu. Aydın, özellikle Kuşadası ve Didim'le bu yaz dikkatleri üzerine çekti. Uygun fiyatlı tatil seçenekleri ve tarihi miraslarıyla hem yerli hem yabancı turistlerin tercih ettiği Aydın, özellikle aile tatilleri için güvenli ve ekonomik bir alternatif sunuyor.